Kıymetli Turkish Defence Agency izleyicileri, İdef23 fuarında Sarsılmaz standında Sarsılmaz Genel Müdür Yardımcısı Öner Özyılmaz'la birlikteyiz. Öner Bey, kabul ettiğiniz için de öncelikle tüm izleyicilerimiz adına teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Büyük bir fuarda, büyük bir etkinlikteyiz. Sarsılmaz yine her fuarda olduğu gibi çok zengin bir yelpaze ile karşımızda. Fakat özellikle bizim dikkatimizi çeken Sarbot ve bir silahlı drone ile geldiniz. İnsansızlaşmanın çoğaldığı, insansız silahların sahaya etkisinin yükseldiği bir dönemdeyiz ve sizden önce Sarbot akabinde drone hakkında bilgi almak istiyoruz.
Bu Sarsılmaz'ın gelecek vizyonunun sonucu olan ürünlerimiz. Bizler konvansiyonel silahları 10 yıllardır üretiyoruz. Ancak yapılamayanı yapmak, Türkiye'de olmayanı yapmak için yapılan çalışmalardı bunlar. Şimdi artık dünya teknolojide neredeyse onları yakalayıp geçmek adına faaliyetler yürütüyoruz. Bunların ilk ürünü Sarbot'tur. Saha Expo'da ilk versiyonunu göstermiştik. Şimdi Sarbot'un abisi, Sarsılmaz Robot'un abisiyle buradayız. İki farklı türeviyle. Biri silahlı, diğeri görüntü alabilen türevi. İki ayrı ekibimiz Ankara'da ve İstanbul'da Sarbot üzerinde aralıksız çalışmaya devam ediyor teknokentlerde. Ve şu an geldiğimiz noktada %75'in üzerinde bir yerlilik oranıyla Sarbot'u geliştirmeye, tasarlamaya devam ediyoruz. Önümüzdeki yıllarda farklı boyutlarda, farklı yük taşıyabilen türevlerini inşallah hep beraber ordumuzun hizmetinde göreceğiz. Tabii insansız sistemler geliştikçe kara platformları gibi hava platformlarında da yeni çözümler ortaya çıkması gerekiyor. Silahlı drone 2,5 kilometre mesafede 300 metre yükseklikte daha yakın hedeflere, daha küçük hedeflere makinalı tabancayla, makinalı tüfekle atış yapabilen bir ürün olarak yine İDEF'te yaptığımız bir işbirliğinin sonucu. Dolayısıyla artık hava platformunda da dronlarla, silahlı dronlarla ordumuza, ülkemize hizmet edeceğiz.
Efendim, drone sistemlerine değindiniz. Bugün Rusya-Ukrayna savaşında silahlı dronların çok fazla etkili olduğunu ve düşman için de çok büyük bir risk olduğuna şahit oluyoruz. Yaptığınız drone sistemiyle beraber aynı zamanda birinci elden bu drone sisteminin handikaplarına da ilk elden şahit olmuş oluyorsunuz. Sarsılmaz'ın drone sistemlerine karşı bir sistem geliştirmek gibi bir projesi de var mıdır?
Savaş konseptleri teknolojiye bağımlı olarak gelişiyor. Bu bir hızla ilerleyen bir tren. Biz de o treni öncelikle yakalayıp sonrasında önüne geçmek için sadece bu gördüğümüz sistemler değil, farklı sistemler üzerine de emek harcıyoruz. En kısa sürede önümüzdeki yıllarda bunları da göreceksiniz.
Sarsılmaz'ı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde sıkça görüyoruz. Umarım daha fazla görür, daha fazla hizmet etme imkanınız olur. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. Bu bir onur.
Bu onur aynı zamanda daha sonra ihracata dönüşerek 80'den fazla ülkeye yaptığımız ihracatla ülkemize döviz kazandırıyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim çok